Güney Kıbrıs Rum yönetimine kışkırtma ziyareti yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan Türk askerlerine işgalci dedi. İki devletli çözüm önerisini de kabul etmeyeceklerini söyledi.
Bir de baktım şimdi Miçotakis meydan okuyor. E şimdi sen bu meydanı okuduktan sonra biz seninle nasıl bir araya gelelim? Önce haddini bileceksin ya. Önce haddini bileceksin ya.
Yunanistan ile kurulacak hiçbir masadan sonuç çıkmayacağını her defasında söylemiştik. Bu sefer de masa daha kurulmadan dağıldı ve Miçotakis resmen savaş gibi kelimeler etti. Türkiye ise karşılığını çok sert verdi.
E neyinize güveniyorsunuz ya? Hani bir yerlerden size gene destekler gelecek. Buna mı güveniyorsunuz? Eğer buna güveniyorsanız yanılıyorsunuz. Nereden ne gelirse gelsin. Şunu bilin ki Türkiye dimdik ayaktadır, yerindedir ve gereğini de gerektiği zaman yapmasını bilir. Onun için çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın. Çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın. Onun için çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın.
Gündemimiz her ne kadar basının 24 saat aralıksız pompaladığı hastalıkla devam etse de etrafımızdaki ateş çemberi an be an daralmaya başladı. ABD'de değişen hükümetten sonra bildiğiniz gibi Türkiye üzerinde kurgulanan planların çemberi daraltılıyor. Yunanistan bunun sadece bir ayağıdır. Ancak ortalık o kadar karışık ki Avrupa'yı da aynı şekil köşeye sıkıştıranlar aynı hedefin Türkiye'de de tutacağını zannediyorsalar orada yanıldıklarını ilerleyen günlerde göreceğiz. Bu arada şu önemli notu düşmek istiyoruz. Çok sayıda mail ve yorum alıyoruz. Daha sık video yayınlamamızı istiyorsunuz. Biz de bunun farkındayız. Ancak basınımız gündemi farklı tarafa kitlemiş durumdadır. Bunun yanı sıra YouTube'un genelinde %70'lere varan bir aktiflik düşüklüğü söz konusudur.
Yani insanlarımızın gerek moralinin bozuk olmasından dolayı mıdır, yoksa işinden gücünden dolayı mıdır bunu bilemiyoruz. Fakat YouTube'a fazla girip aktif olmadıklarını düşünüyoruz. Bunun yanı sıra bildirim gitmeyen arkadaşlarımızın olduğunu öğrendik. Kısacası bir şeyler oluyor ama ne olduğunu biz de anlayamıyoruz. Bunun için de olayı çözmeye çalışıyoruz. Her zamanki gibi sizden ilk istediğimiz sosyal medya sayfalarımızı, gerek yay hesabımızı, gerek Facebook sayfamızı mutlaka takibe alın ki yeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Daha sık video yayınlama konusuna değinecek olursak, dediğimiz gibi gündemin az olması nedeniyle boş ve kendini tekrarlayan videolar hazırlamak istemediğimizden çok sık video yayınlayamıyoruz. Gündemimiz çok yakın bir süre sonra hızlanacak. Karamsar olmayın. Çünkü çok büyük ve güzel gelişmeler ile daha sık video içerikleriyle karşınızda olacağız. Fakat şimdilik kısa bir süre daha böyle devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi konumuza devam edelim. Her ne kadar Avrupa gerek finansal gerekse eve kapatarak köşeye sıkıştırılsa da onların bir derin devlet aklı hiçbir zaman olmadı. Türk milletinin üzerine gelmeye başladılar mı hepsi bir anda kardeş olup toplanıp geliyorlardı. Oysa şimdi Avrupa'da birbirine düştü. Halk bir taraftan isyan ediyor. Ekonomileri öyle bir duruma gelmiş ki karşılıksız para basarak gününü kurtarmaya çalışan bir Avrupa var. Bu ne kadar sürer diye soracak olursanız yaptığımız araştırmaya göre maksimum 5 ay dayanma süreci var. Şunu hatırlatalım ki Avrupa 2 ay gibi bir süre tamamen kapatılarak ekonomiyi durdurmuşlardı. Bunun bedeli çok çok ağır oldu. Bütün Avrupa halkının bugünkü derdi kapanmalardan kurtulmak ve maskeyi çıkartmak. Ama durum hiç de böyle görünmüyor. Önümüzdeki süreçte devam eden olaylar ile Avrupa'nın nereye gittiğini kimse tam olarak kestiremiyor. Aynı şekilde Yunanistan da bunun bir parçasıdır. Tam kapanma kararı almış Yunanistan, batmış olan ekonomisini bir kez daha durduracak. Nüfus 11 milyon civarı. Yani bizim ilkokuldaki öğrencilerimiz kadar nüfusu var. Ciddi bir sanayi üretimi zaten yok. Tarıma ve turizme dayalı bir ekonomiyi durdurduğunuz zaman, bütün milleti eve kapattığınız zaman o millete para dağıtmanız gerekir. O para da yok. 480 milyar avroya dayanmış dış borç, kredi kartına taksitle Almanya'dan ikinci el savaş gemisi kiralayan, aynı şekilde Fransa'dan az kullanılmış, fazla kilometre yapmamış Rafale uçaklarını taksitle satın alması, ardından da dönüp 83 milyon nüfuslu bu coğrafyada 5000 yıl geçmişi olan, 6 asır kendi de dahil olmak üzere 3 kıtaya hükmetmiş Türk milletine Kıbrıs'ta sen işgalcisin demesinin tek anlamı Yunanistan'ı bazı güçler artık ortaya sürmeye başladı demektir.
Kıbrıs'ta çift devletli bir yapıyı asla kabul etmeyeceklerini söylüyorlar. Tamam, o zaman biz de kayıtlarımızı açalım. Bu ada Sultan Abdülhamit Han döneminde politik bir oyun gereği İngiltere'ye kiraya verilmiş. İngilizlerin her zamanki işgalci tavırlarıyla adayı ilhak ettiğini söyledikten sonra adaya gemilerle Rumlar yerleştirilmeye başlanıyor. Şimdi buradan soralım. O adada mülteci olan kim? Siz misiniz yoksa Türkler mi? Bizim görüşümüze göre Kıbrıs'ta bütün tarihi kayıtlar açılmalıdır. Adaya getirilen Rum miktarı tespit edilip onların işgalci demesine karşılık Rumların adayı terk etmesi istenmelidir. Eğer onların mantığıyla yürürsek ada Rumlar tarafından işgal edilmiş durumdadır. Üstüne bir de yaptıkları zulüm yanlarına kar kalmıştır. Kısaca burada bir Rum varlığı söz konusu bile değildir. Bütün tarihi kayıtlar sabit. Kıbrıs'a getirilen Rumları İngilizlerin gemilerle taşıdığı bütün kayıtlara geçmiştir. Bu tarih bilinmesine rağmen, ki bunu Rumlar da biliyor zaten, eğer bu şekil bir çıkış yapıyorsalar siz işgalcisiniz diyebiliyorsa ilk sorulması gereken soru Miçotakis'i arkasından kim itekliyor? Hadi yürü diye. Ve ne tesadüftür ki aynı anda Gara olayı patlıyor. Bununla beraber sınırımızın ötesine tekrar silah sevkiyatı hızlanıyor. Bunun yanı sıra sürekli daha önceden operasyon yaptığımız bölgelere saldırılar başlıyor. Olay bu kadar açık ve net görünüyor ki karşımızdaki güçler 2023'e giden süreçte süre daraldıkça sağımızdan solumuzdan sıkıştırmaya çalışıyorlar ve çalışacaklar da. Bu çember daha da daraltılacak. Çünkü onların inandığı tarih 2023'tür. Bunu önceki videolarımızda da detaylıca anlatmıştık. Ama Türkiye bu süreçte ekonomisini hiçbir zaman durdurmadı. Yol, baraj yatırımlarından tutun hastanelere varıncaya kadar. Savunma sanayi yatırımları aynen devam etti. Birçok yeni projeye başlandı. Halihazırda yürüyenler bitirildi. Kısacası çark sürekli döndü. Başta da dediğimiz gibi basına sürekli sitem etmemizin sebebi de budur. Çevremizdeki gelişen olayları neden eskisi gibi anlık olarak milletimize aktarmayıp 24 saat tek noktaya, yani hastalığa kilitlenmelerinin sebebini buradan anlatmamıza gerek yok. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Az evvel de dediğimiz gibi Türkiye çarkları hiçbir şekilde durdurmadığı için yeni değişen ABD yönetimiyle birlikte Türkiye'yi bu sefer dışarıdan kuşatma çalışmaları hızlanacaktır. Bunu herkes görüyor. Ancak emin olun ki Türk devlet aklı öyle bir akıl ki biz 2023 videomuzu ilk hazırladığımız zaman birçok arkadaşımız ne anlatmaya çalıştığımızı anlamıştı ve çok miktarda olumlu yorumlar almıştık. Eğer Türk derin aklı olmasa emin olun ki bu coğrafyada hiç kimse bizi barındırmazdı. Çünkü karşımızda bir tane devlet yok, onlarcası var. Eğer böyle bir akıla sahip olmasaydık ne 16 imparatorluk ne de 130 küsür devlet kuramazdınız. Yunanistan'ın içinde bulunduğu durumu iyice anlatmaya çalıştık. Şimdi Sayın Erdoğan'ın Miçotakis'e söylediği şu sözü bir daha dinleyelim ve orada verilen mesajı inceleyelim.
E neyinize güveniyorsunuz ya? Hani bir yerlerden size gene destekler gelecek. Buna mı güveniyorsunuz? Eğer buna güveniyorsanız yanılıyorsunuz. Nereden ne gelirse gelsin. Şunu bilin ki Türkiye dimdik ayaktadır, yerindedir ve gereğini de gerektiği zaman yapmasını bilir. Onun için çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın. Çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın.
Sözlere dikkat ettiyseniz Sayın Erdoğan şunu diyor. Yine birileri mi gelip seni kurtaracak sanıyorsun? Başka devletler mi yardım edecek zannediyorsun? Ederseler etsinler. Biz dimdik ayaktayız ve buradayız diyor. Sonunda da çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın diyor. Aslında burada verilen mesaj çok açık. Gerek ekonomik gerek sosyal sıkıntılarla boğuşan Avrupa sana hiçbir şekilde yardım edemez. Ama biz dimdik ayaktayız. Ne pahasına olursa olsun, gerekirse savaş pahasına ne Akdeniz'den, ne Kıbrıs'tan, ne adalardan hiçbir taviz vermeyeceğiz ve mavi vatan haritası korunacaktır diyor. Değerli arkadaşlar, süreç iyice kızışacak. Özellikle son 4 videomuzda sürekli belirttiğimiz gibi ya sınır ötemiz ya da Akdeniz'de ilerleyen süreçte çok önemli gelişmeler olacaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri Akdeniz'de zaten kırmızı alarmın seviyesini hiçbir zaman düşürmedi. Bu gidişle de düşürmeyecek gibi görünüyor. Sınır ötemiz derseniz kendi hat boyumuzca kalıcı üsler ve karargahlar inşa edilmiş durumda. Yani askerimiz sevk edilmiyor. Askerimiz zaten orada. Bunun anlamı şudur. Her an her şey olabilir. Buna karşılık askerimiz 24 saat teyakkuzda bekleyecek anlamına gelir. Burada bize düşen sabır ve metanet ile askerimize ve devletimize sımsıkı sarılıp beklemekten başka hiçbir çaremiz yoktur. Bu durumda devlete muhalif olmak karşı tarafın eline bütün ipleri bırakmak demektir. Çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ama inanın ki önümüz çok aydınlık olacaktır. Videomuzu bitirmeden önce özellikle şunu belirtelim. Eski videolarımızı izleyen arkadaşlarımıza biz üstü kapalı, dövizle sakın oynamayın demiştik. Oynayanın eli yanacak diye de belirtmiştik. Hiçbir bilgiyi tam anlamıyla teyit etmeden video hazırlamadığımızı biliyorsunuz. Bir kez daha tekrar ediyoruz ki döviz ile sakın oynamayın.